Merhaba Özde T V izleyicileri. Çin'de başlayıp tüm dünyayı saran ve en son olarak da Türkiye'de tespit edilen koronavirüsüyle ilgili Çınar Caddesi'ndeyiz. Vatandaşlara mikrofon uzatacağız ve virüsü virüsle ilgili ne gibi önlemler alıyorlar? Maske ve dezenfektan e, bunun neresinde, nasıl uygulanıyor? Tüm bu soruları vatandaşlara soracağız. Bizi izlemeye devam edin. Efendim merhabalar.
Merhaba.
Ee, bildiğiniz gibi gündemimiz koronavirüsü Türkiye'de tespit edildi. Neler söylersiniz koronavirüsüyle ilgili ne gibi önlemler alıyorsunuz? Siz ve aileniz.
Vallahi biz çeşitli insanları dinleyerek televizyondan, sokaktan bunun nasıl bir virüs olduğunu tanımadığımız gibi konuşanların da ne konuştuğunu tan- anlamıyoruz ve tanımıyoruz. Şaşkınlığımızı atalım diye diyoruz ki ya boş ver be.
Panik oluşturmayalım.
Sarhoş yıkıldığı yere kadar gitsin diyoruz yani hani. Ama şeylerimiz o temizlik işi zaten diğer zamanlarda da lazım. Onu zaten uyguluyoruz.
Evet.
Bu kadar yeterli.
Teşekkür, teşekkür ederiz efendim. Siz ne söylersiniz?
Size de kolay kolay gelsin.
Ben de aynısını söylüyorum. Ben yapacak bir şey yok. Allah ne dediyse o olur yani.
Yani.
Teşekkürler efendim.
Bir şey değil.
Ee, esnafsınız sanırım.
Evet.
Koronavirüsü biliyorsunuz tespit edildi Türkiye'de. Bir esnaf olarak, öncelikle esnaf olarak işlerinizi etkiledi mi? Daha sonrasında bir vatandaş olarak nasıl korunuyorsunuz?
Valla işlerimiz tabii biraz ister istemez etkiliyor. Vatandaş olarak da elimizden geldiği kadar hijyene dikkat ediyoruz. Temizliğimize dikkat ediyoruz.
Koronavirüs e, virüsü tespit edildi ve duyulduğu günden itibaren caddede bir e, azalma oldu mu?
Azalma oldu evet. Muhtemelen oldu. Belli yani. Dün camide bile azalma vardı yani. İnsanlar ister istemez tedirgin oluyor yani.
Peki siz esnaf olarak bir sürü vatandaşlarla, insanlarla muhatap oluyorsunuz. Nasıl korunuyorsunuz?
Vallahi normal eskisi gibi hiç fazla da korunmuyorum yani.
Çok da panik yok diyorsunuz.
Panik yok. Panik yaparsan daha tehlikeli zaten. Onun için panik yapmıyorum yani.
Çok teşekkürler, sağlıklı günler. Bir saniye. Tamam mıyız? Efendim merhaba.
Merhaba.
Ee, bildiğiniz üzere koronavirüsü tespit edildi Türkiye'de. Tespit edildikten sonra da vatandaşlarda bir panik havası oluştu. Ee, eczane olarak size daha önceden yani e, vatandaşlar tarafından buraya yoğunluk oluştu mu? Ne gibi? Evet, en çok istedikleri nedir?
Ya en çok istedikleri el dezenfekti. Maske zaten piyasada yok. Maskeyi bayağı soruyorlar. Kolonya bayağı gitti. Bunların üçü.
Peki kolonya e, elinizde var mı? Mevcut mu? Gel, geldiği zaman veriyor musunuz?
Ya geldiği zaman veriyorum ama üç beş tane geliyor. Şu anda yok zaten.
Piyasada mı kalmadı?
Ne maske ne kolonya.
Nasıl? Ne düşünüyorsunuz? Neden piyasada yok?
Dezenfekteler bile yok. Yani onu bilemiyorum. Fiyatlarını arttırmak için olabilir. Ama şu anda e, talep çok fazla.
Peki ciddi anlamda anlatılan gibi kolonyada ya da dezenfekte ilaçlarında ya da maskede ciddi bir artış oldu mu?
Oldu.
Tabii canım o.
Ne kadar mesela fiyat verirsin?
Fiyatları şöyle, bizim mesela aldığımız ürünler eczanelerde o kadar pahalı değil. Yani mesela şu on lira de dersiniz ama bunun internette falan baktığınız zaman yirmi lira, yirmi dört lira.
Şu an şu an burada ne kadar?
on lira. on lira.
Eskiden ne kadardı?
Ya eskiden beş lira dört liraydı, düşünün yani.
O zaman ne diyoruz? İki katı.
Tabii yani burada normal fiyatlarında da ama fırsatçılar olduğu sürece internette falan baktığınızda maske beş lira on lira daha fazla. Biz maskeleri mesela bir liraya satıyorduk. Şu anda bir liraya satamıyorsunuz. Çünkü bulamıyorsunuz da satamıyorsunuz zaten.
Teşekkür ederiz efendim. Kolay gelsin. Tamam mıyız? Merhaba efendim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür.
Ee, koronavirüsü e, gündemimiz e, Türkiye'de tespit edildi. Siz burada satış yapıyorsunuz, esnafsınız, vatandaşlarla birebir vatandaşların içerisindesiniz. Nasıl korunuyorsunuz?
Yani ne bileyim, temiz olmak lazım. Hijyen çok önemli bir şey. Hani korunmak lazım yani.
Maske falan da kullanmıyorsunuz.
Eminim şu anda kullanmıyoruz.
Normal devam ediyorum diyorsunuz, rutin.
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Elim ayağım.
Şimdi bir saniye teyzeciğim. Evet. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba.
Koronavirüsüyle ilgili ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Temizliğe dikkat ediyorum.
Hijyen.
Hijyen, temizlik, e, uyku, rahatlık, düzenli bir hayat.
Peki dışarı çıkmışsınız. Hiçbir maske falan da takmamışsınız.
Maske falan takmadım, hasta değilim. Bak eldivenlerimi taktım.
Ha, evet, eldiven takmışsınız.
Hmm. Bu eldiveni taktım korumak için.
Korunmak için.
Çünkü trabzonları falan sürüyorum. Onlar da kirli olduğu için bunları takıyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı işleriniz olsun. İnşallah bu da çabuk zamanda bitsin. Tamamdır.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun. Evet efendim, merhaba.
Merhaba.
Türkiye'de koronavirüsü tespit edildi. Siz nasıl önlemler alıyorsunuz? Ne söylersiniz?
Ve elimizi yüzümüzü mümkün olduğu kadar çok yıkıyoruz.
Hı hı.
Ee, temizliğe dikkat ediyoruz.
Temizliğe dikkat edin.
Evet. Dışarı çıktığımız zaman mümkün olduğu kadar e, kalabalık yerlere girmemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, başka da yapacağımız bir şey yok yani.
Siz neler söylersiniz?
Besinimizi iyi besleniyoruz yani güzel şeyler yiyoruz. Bu kadar. Te- te- size de size de.
Teşekkürler ederiz efendim. Sağlıklı günler.
Hangi
Ses merhaba.
Merhaba.
Koronavirüsü Türkiye'de tespit edildi biliyorsun. Neler söylersin? Sen ve ailen bununla ilgili nasıl bir önlem alıyorsunuz?
Valla önlem almaya çalışıyoruz işte. Hani kapalı alanlara gitmeme konusunda. Okullarda tatil oldu zaten. Hani öyle evde e, ya alabileceğimiz kadar tedbir almaya çalışıyoruz biz de.
Siz neler?
Olabildiğince evde kalmaya çalışıyoruz. Ellerimizi sıkı sıkı yıkamaya çalışıyoruz. Bu şekilde.
Teşekkürler efendim. Bağlar.
Merhaba.
Ee, Gündemimiz koronavirüsü, bildiğiniz üzere Türkiye'de tespit edildi. Siz koronavirüsüyle ilgili ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Vallahi dikkat ediyoruz, hijyene dikkat ediyoruz her şeyden evvel. Yani dikkat ettiğimiz şeyler onlar. Onun dışındaki zaten yani yapılacak fazla herhangi bir şey yok.
Çok fazla e, paniğe de gerek yok mu diyorsunuz?
Yok bence.
Okullar, e, devlet tedbirler aldı bununla ilgili, okullar tatil oldu.
Yani tamam, hepsi güzel de yani bugün ben internette mesela okuduğum kadarıyla diyor ki çocuklarınıza diyor şeyinize diyor izin verildi, okullar kapatıldı, şunlar kapatıldı ama diyor çocuklarınızı alıp diyor şeylere, A V M'lere gitmeyin, şunu yapmayın, bunu yapmayın ama ne, gördüğün gibi her taraf herkes meydanda yani. Hiçbir şey yok. Allah korusun yani yapacak başka bir şey yok bence.
Sağlıklı günler dileriz efendim.
Teşekkür ediyorum.
Merhaba efendim. Koronavirüsü tespit edildi Türkiye'de biliyorsunuz. Ne gibi önlemler alıyorsunuz? Nasıl korunuyorsunuz?
Vallahi mümkün mertebe çocuklarımı evden dışarı çıkarmamaya çalışıyorum. Bugün de hava güzeldi, güneşliydi. Ee, bir hava alsınlar diye çıkardık. Bol bol el yıkıyoruz. Ee, el dezenfektanları, kolonyalarla korunmaya çalışıyoruz.
Peki maske ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Tam olarak sağlıklı mı?
Ya ben şu an mecburum çünkü e, kronik hastalar ve özellikle hani e, şimdi engelli benim çocuğum. O yüzden de dışarıdan herhangi bir virüse karşı korumak amaçlı ben kullanma taraftarıyım. Ama e, çünkü karşınızdakinin ne olduğunu bilmediğiniz için biz bir de Türk halkı olarak daha şeyiz bu konuda, esneyiz, dikkat etmiyoruz. O yüzden de ben takıyorum, çocuklarıma taktırıyorum.
Teşekkürler. Sağlıklı günler. Sağ olun. Merhaba teyze.
Merhaba.
Ee, koronavirüsüyle ilgili ne biliyorsunuz? Ne gibi tedbirler alıyorsunuz?
Vallahi ne bileyim ben.
Yok artık.
Türkiye'de tespit edildi biliyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Nasıl korunuyorsunuz?
Ellerini mi yıkıyorsun?
Ellerimizi yıkıyoruz, kolonya sürüyoruz. Başka ne yapalım?
Dikkat ediyorsunuz yani.
Dikkat ediyoruz, tamam.
Peki size sorsak?
Unutuyorum kızım.
Koronavirüsüyle ilgili e, elimizden gele, geldiği kadar.
Mesela şu an elinizde bir peçete görüyorum. Onu koruma amaçlı mı kullanıyorsunuz?
Yok, onu koruma amaçlı değil. Biraz kendimi e, hafif grip gibi hissediyorum. O yüzden e, o ondan dolayı yani ko- koruma amaçlı değil ama koruma amaçlı da sürekli daha fazla dezenfekte, daha fazla temizlik yapıyoruz. E, kendimize dikkat etmeye çalışıyoruz.
Sağlıklı günler dileriz. Merhaba amca.
Merhaba.
Nasılsınız? Ee, gündemimiz koronavirüsü biliyorsunuz. Ne gibi tedbirler alıyorsunuz koronavirüsüyle ilgili?
Koruma için sa- sağlık, serbest.
Virüs var biliyorsunuz.
Evet.
Türkiye'de de görüldü.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşüneceksin? Kendini kollayacaksın.
Kendinizi koruyor musunuz?
Evet.
Nasıl bir nasıl bir hani maske mi takıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz gün içinde?
Maske takmıyoruz. Şimdi evden dışarı çıkmıyoruz işte.
Hı hı.
Su- İşin olursa çıkırsan, işin olmursa çıkmırsın.
Teşekkür ederiz.
Sen de teşekkür ederim.
Binalarda oturuyor. Millet şaşırmış ne yapacağını. At, e, kiralar olmuş iki bin beş yüz lira, iki bin lira. E, TOKİ yapacağım diyor, yapmıyor. Adada biri, adadakiler diyor ki ben diyor fazla isterim, hisseye katılmıyor. TOKİ diyor ki yüzde altmış yediyi tamamla.
Sizin de mülkiyetiniz mi var orada?
Tabii TOKİ diyor ki yüzde altmış yediyi getirmezsen adada diyor ben diyor burada inşaat yapmam diyor. Herkes başının çaresine baksın. İmar kurtarmıyor. Binalar yıkılıyor. İnsanlar perişan. Söyleyeceklerim bu kadar. Bak bunların hepsini git Tayyip Erdoğan'a da söyle aynen böyle.
Koronavirüsü falan bunlar hak getirecek.
O benim için hiç önemli diyor. O sadece temizlik imandandır diyor. İmanın şartı beş, önce temizlik diyor. Hepsi orada çıkıyor ortaya. Binalar gitmiş, millet perişan.
Ama çok ciddi sıkıntı var.
O çok acayip. Millet gece uyku uyuyamıyor. Çoluk çocuk, çoluk, çoluk çocuk perişan.
Teşekkür ederiz efendim.
Okullar, şu kentsel dönüşümü bir gelsin de burada buranın milletvekilleri hava atıyorlardı. Gelecek de seçim günü buraya. Gelsin baksın milletin burada ne hali var bu kentsel dönüşümde. Bak millet hepsi nasıl kentsel dönüşüm nasıl durmaya başladı, görüyorsun değil mi? Şurada bir evin kapısını çal. Binalar hep yıkılıyor. Altta demirler, kolonlar patlamış. Hiç kimse baktığı yok buraya. Tamam, teşekkür ediyorum.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Hadi sağ olasın.
Hoşça kalın. Evet. Bugünkü gündemimiz koronavirüsüydü. Cevizli Çınar Caddesi'nde vatandaşlara koronavirüsüyle ilgili ne gibi önlemler alıyorsunuz? Maske ve dezenfekte bunun neresinde önemli? Dışarıya ne kadar sıklıkla çıkıyorsunuz ve e, vatandaşlarda koronavirüsünün etkilerini sorduk. E, çok değişik yanıtlar aldık. Kimisi koronavirüsüyle ilgili, koronavirüsü de nedir ki bizim daha çok ciddi sorunlarımız var. Koronavirüsüyle ilgili yine e, vatandaşın çok büyük panik etkisi oluşturduğunu düşünmüyoruz. Çünkü sorduğumuz vatandaşlarda koronavirüsüyle ilgili e, çok ciddi önlemler aldıklarını, e, te- kendilerine, temizliklerine çok dikkat ettiklerini, dışarıya çıktıkları zaman, alışverişe çıktıkları zaman çok kalabalık ortamlarda durmadıklarını e, söylediler bize. E, biz de koronavirüsüyle ilgili e, Türkiye'de tespit edildi ama vatandaşlarda çok büyük paniğe rastlamadık. Sağlıkla kalın diyoruz. Hoşça kalın.